Evet arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde Türkiye'deki enerji kaynaklarından bahsedeceğiz. Öncelikle petrolle başlayalım. Türkiye'de petrol nerelerde çıkartılıyor? Bakın hep Güneydoğu Anadolu'da. Adıyaman, Diyarbakır, Siirt, Batman çevresinde çıkartılıyor. Çünkü buralarda Jura tipi kıvrım dediğimiz gevşek kıvrımlar var. Bunların olduğu yerde tepelerin üstünden petrol çıkar. Unutmayın, tepelerden yani antiklinallerden petrol çıkar. Onun için Batman'daki Raman Dağı'nı görürseniz dağdan çıkıyor petrol, ovadan çıkmaz. Petrolün mantığı budur. Ancak çıkarttığımız petrol bizim ihtiyacımızın sadece %8 ila %10'u arasını karşılıyor. Geriye kalanını biz nereden alıyoruz? Yurt dışından alıyoruz arkadaşlar. İkincisi doğalgaz. Bakın arkadaşlar Kırklareli ve Mardin'den doğalgaz çıkıyor. Bu da sadece ihtiyacımızın %1'ini karşılıyor. Taş kömürü. Taş kömürü Zonguldak Bartın çevresinden çıkartılıyor arkadaşlar. Taş kömürü ihtiyacımızı da yerli kaynaklarımız karşılayamıyor. Ancak linyit açısından çok zenginiz. Neden çok zenginiz? Çünkü Türkiye'de 3. zamanda oluştu. Linyit de 3. zamanda oluştu. Anadolu'nun çoğu yerde tropikal ormanlarla kaplı olduğu için linyit yatakları Anadolu'da çok fazla vardır. Yani bu tropikal ormanlarla kaplı derken bugünkünden bahsetmiyorum. 3. zamanda tropikal ormanlarla kaplı olduğu için linyit yatakları oluştu. Anadolu'nun çoğu yerinde var ama en büyüğü biliyorsunuz arkadaşlar Afşin Elbistan'da, Maraş'ta. İkinci en büyüğü bakın Soma'da. Üçüncüsü Ankara, Nallıhan, Çayırhan çevresinde. Ondan sonra Kütahya'da, Türkiye'nin farklı yerlerinde linyiti görüyoruz. Linyit açısından zenginiz arkadaşlar. Toryum'a geldiğimizde toryum Eskişehir, Sivrihisar'dan çıkıyor arkadaşlar. Ve uranyum. Evet arkadaşlar, uranyum peki nereden çıkarılıyor? Hemen bununla ilgili kodumuzu yazalım, hatırlayalım. Uranyum yazdık. Uranyumun içinden çıkartılan iller direkt çıkıyor arkadaşlar zaten. Uşak, Aydın, Niğde, Yozgat, Manisa'dan çıkıyor. Şu ikinci U, oraya da Uşak yazalım arkadaşlar. Hocam ama R'ye bir şey yazmadınız. Bizde R olmadığı için R'ye de bir şey yazmadık. Şimdi bu kodu da unutmayalım. Uranyum çıkarılan yerlerde buralar. Hocam <clears throat> niye hepsini koymadınız? Rezervinin küçük olduğu yerleri ya da daha fazlasını koymak istemedik. Siz bu üçünü bilseniz haritadaki sizin için yeterli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik bu kaynaklarla elektrik üreten termik santrallere. Termik santral ne demek? Isı enerjisiyle elektrik üreten yer demek. Nasıl yapıyorlar bunu? Kömürle, doğalgazla, fuel oil'le, motorinle ısıtıyorlar suyu. Onun buharlaşmasından elde ettikleri basınçla da elektrik üretiyorlar. Türbinleri çeviriyorlar. İlk olarak fuel oil. Değil mi? İlginç, çok da duymadınız bu fuel oil'i. Arkadaşlar fuel oil ile elektrik üreten tesislere baktığımız zaman Batman, Siirt, Van çevresinde ve Samsun'da görüyoruz. Peki motorinle elektrik üretenler yine bakın Doğu ve Güneydoğu'da, Arkadaşlar Mardin, Şırnak, Hakkari ve Van'da da bu tesisleri görüyoruz. Linyitle üretenler zaten çok fazla var. Linyitle üretenlerden bakın en büyüklerinden biri Afşin Elbistan'da. Ankara'da Çayırhan'da var arkadaşlar. Eskişehir'de var, Kütahya'da var. Yani linyitle elektrik üreten termik santral sayısı çok fazla. Ama taş kömürüyle üretenlerin sayısı az. Zonguldak'ta biliyorsunuz Çatalağzı termik santrali var. Jeotermal nedir peki? Özellikle deprem riski yüksek faylı bölgelerde yer altından çıkan o şifalı kaplıca sular var ya, onlardan elektrik üretiyorlar. Bunlara da JES deniyor arkadaşlar. Bu nerede var? Bakın Denizli'de var, Aydın'da var, Çanakkale'de var. Bunlar da jeotermalle elektrik üreten tesisler. Doğalgazla elektrik üreten tesislerin sayısı o kadar çok ki 400'ün üzerinde ama en büyükleri Enka'nın tesisleri. Mesela Enka Gebze tesisi Türkiye'de en fazla doğalgazdan elektrik üreten tesis 1500 megawatt civarında. Oo, bu kadar elektrik mi üretiliyormuş doğalgazla? Oha. O zaman kodumuz ne? Oha. Ovaakça, Hamitabat, Ambarlı. Bunlar doğalgazla elektrik üreten termik santrallerden bazıları arkadaşlar. Bu şekilde kodlayabiliriz. Yoksa 400 tane var. Hepsini bilmemize gerek yok. Şimdi sorularımıza bakalım. Bu alanlarda çıkarılan fosil kaynaklar aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi bir numarada ne çıkartılıyordu arkadaşlar Kırklareli'nde? Doğalgaz. 2'de kodunu vermiştik, uranyum, değil mi? 3'te de petrol çıkartılıyordu. Cevabımız D seçeneği. Bu alanların hangilerinde enerji üretimi farklı bir fosil kaynaktan elde edilmektedir? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bir numaralı yer. Ne var bir numaralı yerde? Bir termik santral var, Soma. 2 Yatağan'daki termik santral. Afşin Elbistan'daki termik santral. Bunlar arkadaşlar neyle çalışıyor? Linyitle. Ama Zonguldak Çatalağzı'ndaki termik santral taş kömürüyle çalışıyordu değil mi? O zaman cevabımız ne olacak? C seçeneği olacak. Hidroelektrik ve jeotermallere tekrar bakalım arkadaşlar. Çünkü jeotermal birazcık onların arasında kayboldu küçük olduğu için. Şimdi öncelikle hidroelektrik santrallere bakalım. Üsttekiler hidroelektrik santraller. Türkiye'de hidroelektrik santral çok fazla. Ne demek hidroelektrik santral? Bir akarsunun önünü bir duvarla kapatıyorlar. Bir baraj inşa ediyorlar ve bu barajda da arkadaşlar elektrik üretiyorlar. Hocam nasıl üretiyorlar? Yüksekten duvarın arkasından düşen su bir türbini çeviriyor. Bu türbinde elektrik üretiyor. Bunu neye benzetebiliriz? Eskiden bisikletlerin üzerinde dinamolar vardı. Yaşı 30'un üstünde olanlar bilir belki. Tekeri böyle tutuyordunuz, küçük bir motor. Öndeki ışığı yakıyordu. İşte aynı mantık. O sistemi çevirdiği zaman elektrik üretiyor. Tabii ki Türkiye'deki en büyük santraller nerede arkadaşlar? Güneydoğu Anadolu'da. Yani Keban'dır, Atatürk'tür değil mi? Bunlar çok büyük. Batıya gidildikçe bakın hidroelektrik potansiyelinin azaldığını görüyoruz. Niye? Bir düşünün, niye olabilir? Çünkü yükselti azalıyor arkadaşlar. Yükselti azaldığı zaman, yükselti de demeyelim de engebe azalıyor. Engebe azaldığı zaman o barajın önünü yapacak duvar yok. Suyun akış hızı yavaşlıyor. Onun için Bakın mesela Marmara'da neredeyse hiç hidroelektrik santral yok. Peki jeotermale geldik, JES santrallerine. Hepsinin Ege'de olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bunlar yerin altından çıkan o sıcak suyla, jeotermal suyla elektrik üretiyorlar. Aydın'da, İzmir'de, Manisa'da, Denizli'de, Çanakkale'de jeotermal santraller var. Sadece elektrik üretmiyorlar, seraları ve evleri de bunlarla ısıtıyorlar. Aydın çevresinde falan eğer yaşayanınız varsa yerin altından böyle borular çıkıyor. Ya da o bölgeye giderseniz. Ya bu yerin altından çıkan borular ne? İşte onunla sıcak su çıkartıyorlar. Yerin birkaç yüz metre altından binli metrelere varan sayılarla. Şimdi geldik sorularımıza. Hangisinde hidroelektrik enerji potansiyeli diğer alanlara göre daha azdır? Biraz önce konuştuk bunu. Trakya'da yoktu değil mi? Cevabımız A. İkincisi, bu alanların hangisinde jeotermal enerji potansiyeli diğer alanlara göre daha fazladır? Jeotermal deyince aklımıza hemen tak tak Ege gelecek arkadaşlar. Ege'de jeotermal enerji potansiyeli çok fazla. Geldik rüzgar ve güneş enerjisi santrallerine. Arkadaşlar dikkat edin, rüzgar enerjisi yani RES'ler hepsi bakın şöyle batıda ve güney orta bölgelerde toplanmış. Hocam doğuda rüzgar yok mu? Var. Ama yatırım yavaş yavaş oraya doğru gidiyor. Çünkü tüketim buralarda fazla. Özellikle bakın kıyı kesimlerine rüzgar enerji santralleri çok fazla. Peki ilki ne zaman yapıldı? Arkadaşlar 98'de İzmir Alaçatı'da yapıldı ilki. Sonra yayılmaya başladı. Şu an Türkiye'de önemli bir enerji kaynağı haline gelmeye başladı. Her yerde görüyorsunuz. İlginçtir bakın Ankara'da yok. Yani 2022-2023 yılında dahil olmak üzere yoktu. Yeni yapılırsa size haber vereceğiz artık. Peki güneş enerjisine bakalım. Güneş enerjisi potansiyeli. Bakın nerelerde fazla? Arkadaşlar Konya'da fazla gördünüz mü? Kayseri'de fazla. Bulutluluk az bu bölgelerde. Bir de sadece bulutluluğun az olması yetmiyor. Arazi de müsait olacak. Bu sebeple potansiyelin en fazla olduğu yerler bura. Peki potansiyelin en az olduğu yerler? Tabii ki Doğu Karadeniz kıyıları. Arkadaşlar hava bulutlu olursa nasıl olacak bu iş? Değil mi? Potansiyel az oluyor bu sebeple buralarda. Bunlara da GES diyoruz. Bu ikisi son yıllarda Türkiye'de önemini arttırdı arkadaşlar. Şimdi rüzgar enerjisi potansiyeli daha düşüktür. Bak 2023 AYT dikkat. Baktığımız zaman Karadeniz kıyılarında arkadaşlar rüzgar enerjisi potansiyeli düşük. İkinci sorumuz, bu alanlardaki potansiyel enerji kaynakları aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiş? Hemen bakalım. Bir numaralı yerde tabii ki rüzgar. Hocam 2'de de rüzgar var ama 2'nin yeri neydi hatırla? Jeotermaldi değil mi? Rüzgar var ama bak biraz daha iç bölgelere doğru girmiş. Oralarda jeotermal ön plana çıkıyor. 3 numaralı yerde güneş, bakın güneş potansiyeli burada da fazlaydı. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? Denizli seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, enerji kaynakları konusunda böylece bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.